Adım Faysal. Doğduğum bin dokuz yüz doksan iki senesinden beri Türkiye'de, Mayıs iki bin on birden beri de Hatay'dayım. Görevim muhaliflerin, kendilerine özgür Suriyeliler diyenlere destek verenlerin yerlerini, zengin Sunni iş adamlarını, ordudan kaçıp Türkiye'ye sığınanların muhiplerini ihbar etmek. Ya Baas size ne yaptı? otuz yıldır niye sustunuz ve şimdi gecikmiş bir haykırıştasınız? Neyse, ben El Muhaberat'a bağlıyım. Hem de ölümüne. Dedem Abdüsselam Hüseyin El Muhaberat'ın en tanınmış komutanıdır.
المخيلات المقطوعة الجموع كيف أسميها، كيف
Üniversiteyi başkentte, Ankara'da okudum. Elektronik konusunda da üstüme yoktur. Antakya'da radyo sinyallerini bozup Büyük Suriye Devleti'nin propagandasını yapmak, Nusayri grupları kışkırtarak devlet aleyhine gösteriler tertiplemek gibi birçok faaliyette aktif görev aldım.
المحروقة، المدن
Gerçek kimliğimi hiç bilmeyen ve asla bilmeyecek olan birkaç arkadaş da edindim burada.
المدن الجبال كيف
Asi Nehri'ni gören orta büyüklükte bir tamir dükkanında çalışıyorum ve Süleyman adıyla biliniyorum buralarda.
المخيل
Suriye Devleti'ne, Suriye milletine hep sadık kaldım.
المقطوعة
Önce Suriye'den ayırdıkları, sonra da plebisit bir referandumla topraklarına kattıkları Hatay'ı geri almak ve Büyük Suriye Devleti için her ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
هذه الحروب.
Halep kuşatmasında şehit edilen Nurettin el-Kuseyr'in Türkiye'de iki yıldır yürüttüğü göreve atandığınızı ve yakın zamanda İstanbul'a ulaştığınızı amcam Abdülnasır Atasi'den haber aldım. Devlete isyan edenlerin hepsi öldürülünceye, Büyük Suriye Devleti kuruluncaya dek burada ve bana bildirilen diğer yerlerde yorulmadan çalışacağıma ant içtim. El Ceysel Suriyel Hurun komutanının başını sigara gibi ezip zafer marşı söylemek için can atıyorum. Emrinizdeyim.